Hak Dini Kuran Dili Tefsiri. Müellifi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. Besmelenin tefsirinin ekseni. Anladık ki Besmele'nin cümle yapısında en fazla önemli ve etkili olan baştaki ba harfi caridir. Bu sayededir ki biz Allah'ın adıyla bağlantı kuruyoruz. Bütün varlığın ve varlık dünyasındaki gelişmelerin ilk nedeni ve kayıtsız şartsız amacı ve isteği olan Allahurrahmanirrahim'in ismini kalbimizde niyetten geçirip ve henüz gerçekleştiğini görmediğimiz iradi eylemimize bağlayarak Allah'ın adıyla diyerek kendi kısa, küçük ama anlamı bütün evreni kapsayan edebi bir söz söylememize araç olan ancak bu ba harfidir. Biz işlerimizde ne kadar özgür bir fail olursak olalım, fiillerimizin eksiksiz nedeni olmadığımız kesindir. Çünkü bizim iradelerimiz, istemlerimiz varlık zincirinin kesin bir ilk sınırı değil, onun akışı içinde bir değişim anıdır. Ve bunun için biz bütün istemlerimizin bir arıza ve sıkıntı olmaksızın gerçekleşmediğini görmekteyiz. Demek ki başarılarımız ilk neden ile istemlerimiz arasında oranın çokluğuna bağlıdır ki bu çokluk başlangıçta Allah'ın Rahman oluşuna ait, sonradan da Rahim oluşuna. Biz gerek bilelim gerek bilmeyelim kainattaki bu ilgi, bu alaka, bu bağlantı bir evrensel yasadır. Bu nesnelerin varlığı bu yasanın bir ortaya çıkışıdır. İşte Besmele ba harfiyle yasanın bilincine varmamızı sağlayan özlü bir nedendir. Ve bu bilinç ışıması onun en derin amacı olan bir varlık noktasıdır. Ve bu bakımdan Besmele'deki tefsirin ekseni ba'dır ve buna göre de Besmele'nin manası ba'dadır. Ba'nın sırrı noktasındadır denilir. Bu hikmete ve bu yasaya işaret için Türk şairin övünç kaynağı olan merhum Hakkani Hilye'de Besmele yazılışında uzatılmış olmasaydı nesneler de hiç varlık olurlar mıydı demiştir. En büyük müfessirler diyorlar ki ba harfinin buradaki bitişme ve yapışma anlamı ilsakı ya bir şeye bitişme, onunla iç içe olma, mülabeset ve beraber bulunma, müsahabet veya yardımını isteme, istinabe hissidir. Yani bilincimizde meydana gelecek olan bağlantı Allahurrahmanirrahim ismiyle dopdolu ve onunla iç içe ve onunla beraber olmakta veyahut Allah isminin ve Rahman Rahim sıfatlarının sahibine bakarak ilahi rahmetten yardım ve destek isteme hissidir ki birincisinde besmele gramer bakımından hal iken diğerinde dolaylı tümleç olur.
Şeyh Muhammed Abduh merhum Fatiha tefsirinde zikredilmeye değer bir anlam daha kaydetmiştir. Diyor ki, bütün toplumlarda ve bu bağlamda Araplarda bilindiği üzere bir kimse bir lider veya büyük bir kimse adına veya kendisine söz konusu etmeksizin yalnız onun için bir iş yapmak istediği zaman filanca namına, filanca adına der ve o zatın ismini söyler ki o ve onun emri olmasaydı ben bu işi yapamazdım demektir. Bunun en açık örneğini normal mahkemelerde görürüz. Hakimler gerek sözlü hükümlerinin ve gerekse yazılı duyumlarının başında falan hükümdar veya filan lider adına yahut kanun namına derler. İşte bunun gibi bir Müslüman da Bismillahirrahmanirrahim, Rahman Rahim olan Allah'ın adını şu işte başlıyorum derken ben bu işe kendim için değil Allah adına, onun emriyle ve onun için yapıyorum demiş olur. Bu yoruma göre Besmele'nin en son anlamı Allahu Rahmanir Rahim adına demek oluyor ki bu da ba harfindeki mülabese yani onunla iç içe olma anlamı ile ilgilidir. Fakat bunun sonucu kişinin yaptığı işi bir başkası adına yaptığını söylemesidir. Bu işe başlarken filan namı adına demek, ben bunu ona bağlı olarak, onun yerine, onu temsilen ve onun bir aracısı olarak yapıyorum. Bu iş gerçekten benim ve başkasının değil ancak onundur anlamına gelir. Bu da vahdet-i vücut görüşüyle ilgili bir fena fillah halidir ki ancak elçilik, velilik ve vasilik, hüküm verme ve tasarruf sahibi olmak gibi özel makamlarda söz konusu olur. Dolayısıyla bu yalnız surelerin başında bulunması bakımından besmelenin bir anlamı olarak görülebilirse de dinin genel olan ve bireyin kişisel payını yok etmeye değil, diri tutmaya yönelik faydalanma ve yararlar elde etme makamını uygulanmaz. Mesela yemeğe başlarken besmele çekmek sünnetle belirlenmiş bir emirdir. Halbuki Allah adına yemek yiyorum demek pek hoş değildir. Bundan sadece Allah'ın ihsan ettiği yemeği yiyorum manası anlaşılabilseydi doğru ve meşru olurdu. Fakat yedirmekte değil de yemekte Allah'ın yerine yapmak, Allah'ın namına yiyorum demek anlamsız ve ona karşı takınılması gereken terbiyeye aykırı bir söz olur. Hatta Allah namına ibadet ediyorum demek de doğru değildir. Çünkü ibadet Allah'a olursa da Allah namına onun yerine değil, kulun kendi vekaletini kuvvetlendirmek için kendi adına ve doğrudan yapılır. Halbuki filancanın adına istiyorum diyen bir vekilin, bir elçinin veya filan adına hüküm veriyorum diyen bir hakimin makamı böyle değildir. Orada kendi kişiliğinden sıyrılarak istekte veya hükümde bir vahdet-i vücut, yani o varlıkla tek bir varlık gibi olduğunu ortaya konulur. Mesela o hakim bağlı olduğu hükümet başkanının kişiliği içinde kendi kişiliğini yok etmekle yetki aldığı kaynağın asıl olduğunu ve varlığının onunkiyle bir olduğunu açıklamış bulunur. Bu da başkasının elçisi, velisi, vasisi olma, hüküm vermek ve bir takım yetkiler kullanmak için özel makamların birinde bulunan Müslümanın çekeceği besmeleye uygun düşebilirse de besmele çekilmesinin meşru ve uygun olduğu her yere uygulanması mümkün değildir. Ve bundan dolayı da besmelenin genel bir manası olamaz.
Halbuki yukarıda açıkladığımız üzere Bismillahirrahmanirrahim her kitabın anahtarıdır veyahut Besmele ile başlamayan her önemli iş başarısız, sonuçsuz kalır gibi hadis-i şerifler bize Besmele'nin meşru olan her işimizin açılışında anahtar olabilecek kapsamlı bir manası bulunduğunu hatırlatmaktadır. Bu da müfessirlerin açıklamış oldukları iki manadan biri olabilir. Besmele ile beraber Kur'an'ın, Kur'an surelerinin inmesi, okunması, yazılması itibariyle başında bulunduğu için Besmele'nin anlamı hakkında Şeyh Muhammed Abdu'nun açıklaması doğrudur ve belli bazı yerlerde de mutlaka belirtilmesi gereken bir önemi vardır. Faydalı bir not. Besmele çekerken Bismi, Bismi deyip durmak eksik ve çirkin, Bismillah deyip durmak yeterli ve doğru, Bismillahirrahman demek yine yeterli ve doğru, Bismillahirrahmanirrahim deyip durmak ise tam ve doğru bir duruştur. Besmele ile ilgili hükümler. Musaf yazarken Bera'a yani Tevbe suresinin dışındaki surelerin başlarında besmele yazmak farzdır. Hayvan keserken veya ava silah atarken sadece Bismillah demek de farzdır. Bilerek söylenmezse o hayvan yenmez. Fakat unutularak söylenmezse affedilmiş. O zaman o hayvanın eti yenir. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرْ اسْمَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ. Üzerine Allah'ın ismi anılmamış olanlardan yemeyin. En'am suresi 121. ayetine bakınız. Bir hayvan kesilirken ve bunun gibi bazı yerlerde Besmele'deki Er-Rahmanir-Rahim denilmemesi sünnettir. Namazın dışında Kur'an okumaya başlarken sure başlarında ise Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek Euzu ile birlikte besmele çekmek çoğunluğu oluşturan alimlere göre sünnettir. Ata gibi bazı alimlere göre de vaciptir. Yalnız Tövbe suresinin başında besmele çekilmez. Bir surede diğer bir sureye geçilirken iki şekilde kıraat, okuyuş söz konusudur. Bizim Asım kıraatine göre geçilen surenin başında besmelenin okunması güzel, memduh olur. Kur'an okumaya sure başında değil de ortasında veya sonunda başlanıyorsa Euzu besmele çekmek güzeldir. Yukarıda açıklandığı üzere namazda biz Hanefilere göre Fatiha'dan önce gizli olan Euzu besmele çekmek sünnet, Şafilere göre gizli ya da açıkça besmele çekmek farzdır. Malikilere göre de besmelenin okunmaması memduhtur. İki sure arasında ise biz Hanefilerce de böyle okunmaması memduhtur. Kur'an okumanın dışındaki diğer önemli ve dine uygun işlerde Bismillah veya Bismillahirrahmanirrahim ile başlamak derecelerine göre memduh veya sünnet veya vaciptir. Bu konuların geniş açıklamaları kıraat ve fıkıh kitaplarında yer almaktadır. İleride ilgili ayetlerin tefsirinde de gerekli açıklamalar gelecektir.
İstiaze yani eûzu çekme konusu, Kur'an okuduğun vakit evvela eûzu çek, Allah'a sığın o kovulmuş şeytandan. Nahl 98 ayetinde Besmele'den daha genel olan tesmiye yani Allah'ın adını anma konusu Alak suresinde, hayvan keserken besmele çekme konusu da En'am suresinde 121. ayette açıklanacaktır. Neml suresinde 30. ayette yine besmele hakkında açıklama yapılacaktır.